Merhaba sevgili çocuklar. Bundan önceki matematik dersimizde biz rakamları yazmayı öğrendik. 1'den 10'a kadar bütün rakamları yazdık. Karşılık geldiği çokluklarla eşleştirdik. Şimdi ritmik saymaya geçtik. Ritmik saymada ne yapıyorum? 1'den başlayıp 50'ye kadar götüreceğim. Ve bunu yaparken de böyle bir tırtılım var benim. Tırtılımdan yardım alacağım. Çünkü daha sonra farklı şekillerde ritmik sayma yaparken mesela ikişer, beşer ya da onar ya da üçer ya da dörder ritmik sayma yaparken ben yine tırtılımdan faydalanacağım. Hemen başlayalım o zaman. Tırtılımızın üzerinde ne var? Birden başlamış. Arkasından gelen sayıları yazarak tırtılımızı 50'ye kadar sayılarla dolduralım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Tırtıllarım bitmedi. Devam ediyorum. 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Sonra 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49 ve 50. Dediğim gibi tırtılım bana birçok ritmik saymada yardım edeceği için tırtılımı tahtadan kaldırmıyorum. Sadece şöyle alıp bir kenara çekiyorum. Şimdi diğer kağıdımı da tahtaya koyarken yine tırtılımdan faydalanacağım. O kağıdımı da doldurmak için hemen alıyorum bunu da. Farklı şekillerde ritmik saymalarım var çocuklar burada da. Bu ritmik saymalarımı yapacağım. Hemen bakıyorum. Evet, burada. Getirdim. Tırtılımın yanına yerleştirdim. Açısına bakıyorum. Evet, gayet güzel görünüyor. Önce balonları ikişer ritmik saymayla yapmamı istemiş benim. Dediğim gibi tırtılımdan faydalanabilirim ben yine. Tırtılımda ne var burada? İkişer ritmik sayma dediğinde çocuklar ne yapıyorum? Tırtıl üzerindeki yuvarlaklardan ikişer atlayarak gidiyorum. 2'den başlamış. 2, sonra 2 yuvarlak sayıyorum. 1, 2, 2'den sonra 4.
4'ten sonra 1, 2, 2 yuvarlak 6. 6'dan sonra 2 yuvarlak 1, 2, 8. 8'den sonra 2 yuvarlak 1, 2, 10. 10'dan sonra 2 yuvarlak 1, 2, 12. 12'den sonra 2 yuvarlak 1, 2, 14. 14'ten sonra 2 yuvarlak 1, 2, 16. 16'dan sonra 2 yuvarlak 1, 2, 18. 18'den sonra 2 yuvarlak 1, 2 ve 20. Yani benim size tavsiyem, siz de kendinize birer tane tırtıl yaparsanız bu yuvarlakların üzerinde sayılarla doldurduğumuzda <clears throat> ritmik sayma işini çok daha kolay öğrenirsiniz. İkişerli ritmik saymayı bir tekrar edelim isterseniz. Siz de benimle birlikte tekrar edebilirsiniz. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Altından gelen kuşlara bakıyorum. Kuşları beşer beşer ritmik saymamı istemiş. Bu defada ne dedim? Yine tırtılımdan yardım alabilirim. Beşer ritmik sayma yaparken şimdi ikileri yaparken ne yapıyordum? 2 tane yuvarlak atlıyordum. O halde beşer ritmik sayma yaparken ne yapacağım? 5 tane yuvarlak atlamam gerekmez mi benim? Evet, değil mi? O şekilde. 5'ten başlıyorum. 5 tane sayacağım. 1, 2, 3, 4, 5. Kaça geldim? 10. Ondan sonra 5 tane daha sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 15. 15'ten sonra 5 tane. 1, 2, 3, 4, 5, 20. 20'den sonra 5 tane. 1, 2, 3, 4, 5, 25. 25'ten sonra 5 tane. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, aldım buraya 30. Şimdi beşer ritmik saymayı çoğumuzun bildiğini düşünerek bunu artık kendimiz de tamamlayabiliriz diye düşünüyorum. Çünkü bunun mantığını anladık. Ne dedik? Tırtılımızın üzerinden beşer tane yuvarlak atlayarak götürüyorum. 30, 35, 40, 45, 50, evet 55'im burada, 60, 65, 70, 75, 80, 85, 90, 95 ve son olarak 100'e geldim sevgili çocuklar. En aşağıda boncuklar var. Boncukları da benden onar onar ritmik saymamı istemiş çocuklar. Beşer ritmik sayma ve onar ritmik sayma en kolay öğrenebildiğimiz ritmik saymalardır. Bizim birçok şarkı var bununla ilgili zaten. Şimdi onar ritmik saymayı da bakın buradan yine kolaylıkla götürebilirim. Görüyor musunuz? Tırtılın en sonundakiler onar ritmik saymalar. 10, 20, 30, 40, 50. Evet, tırtıl 50'ye kadar geldiği için devamını ben kendim yapabilirim diye düşünüyorum. 60, 70, 80, 90 ve 100. Çocuklar şimdi bu yazdığımız ritmik saymaların hepsini tekrar ederek ben bu dersi sonlandırmak istiyorum. Ama dediğim gibi bu tırtılımı hiç atmayacağım. Çünkü bundan sonraki dersimde de yapacağım etkinliklerde yine bu tırtılımı kullanacağım. Hatta belki biraz daha uzatmam bile gerekebilecek benim bunu. Şimdi şu ritmik saymaları yaparak birlikte bir tekrar ederek dersimizi kapatalım. Bunun üzerinden bir geçelim. Önce ikişerle başlıyorum. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Evet, sizin de sayabildiğinizi duyuyorum ben. Bakıyorum şimdi beşer ritmik sayma. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65, 70, 75, 80, 85, 90, 95, 100. Beşer ritmik saymayı da tamamladım. Sıra son olarak yapacağım hangi ritmik saymama geldi çocuklar benim? Onar ritmik sayma. Evet. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Evet sevgili çocuklar. Bir sonraki matematik dersinde görüşmek üzere diyorum. Hepinize iyi dersler, kolaylıklar diliyorum.